Beytun, raculun, şeceratun, muslimun,
Bir ev, bir adam, bir ağaç, bir erkek Müslüman, bir kadın Müslüman.
muslimetun,
Peki bu sözcükleri görüntüsel olarak yani şekli bakımdan müfret kılan, onları diğerlerinden ayırt etmemizi sağlayan işaretler söz konusu mu? Sonlardaki şu dammeleri ya da tenvinleri müfretlik alameti sanıyorsanız yanılıyorsunuz arkadaşlar. Onlar i'rab alametleri olup kırık çoğulların ve cemi müennes salimlerin sonunda da bulunur. Şu örneklere bir bakın.
Buyutun,
Evler demek ama bu çoğulun sonunda da tenvin var. Demek ki tenvin müfretlik yani tekillik alameti değilmiş. Keza raculun çoğulu ricalde de, muslimetunun çoğulu muslimetunda da hem tenvin hem damme var. O halde net olan şu: tenvinler ya da dammeler veya fethalar ya da kesralar kesinlikle müfretlik alameti olamaz.